Herkese tekrardan merhaba. Bu videoda laptoplara bakacağız. Laptop piyasasına göz atacağız. Uygun oyuncu laptoplarını önereceğiz. O zaman videoya başlayalım. Arkadaşlar videoyu tam burada kısa bir süre bölüyorum. Daha fazla ve daha farklı birçok içerik için aşağıdaki butondan abone olun. Kanal büyümeye devam ettikçe sadece bilgisayarlar değil birçok farklı konuda içerikler çekeceğim arkadaşlar. Bu yüzden kanala destek olmanız çok önemli. Şimdiden teşekkürler. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Hadi devam edelim. Şöyle gaming laptop. Gaming laptoplardan başlayalım. on otuz beş G bir U M X yüz otuz yedi bin dokuz yüz T L. Bu bilgisayarın ekranı muhtemelen altmış hertz'tir. Ekran zaten bin üç yüz altmış altı yedi yüz altmış sekiz. altmış hertz bir ekranı var. Ya hiç bakmaya bile gerek yok biliyor musun? altmış hertz ekranı var. İşlemcisi ve ekran kartı anca neye uygun? Ee, LoL ve Valorant, işte C S G O oynamaya. Bu üçünü rekabetçi oyunlardan bu üçünü oynayabilirsiniz. altmış F P S alabilirsiniz. Rahat. Zaten altmış hertz ekran olduğu için altmışın fazlası gereksiz olacak. altmış F P S rahatla verecek bu. Zaten bin üç yüz altmış altıya yedi yüz altmış sekiz çözünürlükte oynatacak oyunları. Bu çözünürlükte oynatacağı için belki de orta ayarlarda bile altmış F P S verebilir. Düşük ayarlarda hayli hayli altmışın üstüne çıkacaksınız zaten. Rekabetçi oyunlar için bu yedi bin dokuz yüz liraya alınabilir. Ryzen beş beş bin altı yüz U demiş. İçinde hiçbir ekran kartı yok. on bin T L. Olmaz. M X üç yüz otuzlu versiyonu var. Gerek yok. Aynı işlemcinin M üç yüz otuzlu versiyonu. Ryzen yedi beş bin sekiz yüz U ekran kartsız. Bakın mesela ekran kartsız bunu alacağınıza bunu alın daha iyi. Yani bir milyar fazla veriyorsun ama şöyle bir bakalım. Büyük ihtimal bu da altmış hertz. Victus'lar altmış hertz diye biliyorum. Evet, ekranı altmış hertz arkadaşlar. Bu işlemciyle bu ekran kartıyla altmışın üzerinde F P S alabileceğiniz çok fazla oyun var. Yani bir sürü oyunda altmış F P S'in üstünde F P S alabilirsiniz. Rekabetçi oyunlarda hatta yüz kırk dördü bile geçebilme şansınız var. Ama ekran size izin vermeyecek. altmış F P S'te oynarmışçasına oynayacaksınız. Rekabetçi oyuncular için bunu önermem ama eğer story ağırlıklı, grafik ağırlıklı oyunlar oynuyorum diyorsanız bu bilgisayar alınabilir on bir bin üç yüz T L. Ama şu anda dolar kuru on üç elli yedi, zaten dolar kuruna göre şu an hiçbir şeyi önermemem lazım normalde. Ama bu Victus modeli son zamanlarda bayağı beğenildi arkadaşlar. Alındı. Yorumlara bakıldığı zaman bayağı beğenilen bir model. Görünümü şöyle. Yani görünüm açısından da çok güzel duruyor açıkçası. Dediğim gibi rekabetçi oyuna çok sarmıyorsanız bu bilgisayar alınabilir arkadaşlar. Bilgisayarların işlemcilerinin gördüğü maksimum ısı değerine bakacak olursak H P Victus Ryzen beş beş bin altı yüz H işlemcisi maksimum doksan iki dereceyi görmekte arkadaşlar. Ona göre zaten çok ısındığını fark ederseniz altına bir soğutucu ayrıyeten çekersiniz. Ama benim gözlemlediğim maksimum doksan iki derece ısınabiliyor ve bu zaten ağır grafikli oyunlarda oluyor. Bilgisayara yük bindiren oyunlarda doksan iki dereceye kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Bu maksimum doksan iki derece. Onu da belirtelim. Onun dışında RAM'i sekiz gigabayt, iki yüz elli altı gigabayt S S D'si var. Fazladan hard disk takamıyorsunuz. Kart okuyucu varmış. Yani harici hard disk alabilirsiniz. Harici S S D alın. Hard disk bu devirde çok yavaş arkadaşlar. Yani hard disk almak önermiyorum yani. Ayrıyeten S S D almanız gerekebilir. Arkadaşlar RAM bellek bir çarpı sekiz değil iki çarpı dört. iki çarpı dört olduğu için ayrıyeten bir sekiz gigabayt takamazsınız. dört dördü çıkarmanız lazım. Hatta dörtlerden bir tanesini çıkarıp sekiz ekleyebilirsiniz. Bu şekilde bunu da söylemiş olayım. üç bin iki yüz megahertz'miş RAM'lerin hızı. Evet, laptop bu şekilde. Şöyle bir alalım. Bu zaten ağır grafikli oyunlar için. Şimdi bu laptopun aynısı başka yerde var mı? Ne yapalım? N on birden bakalım ilk. Daha ucuzu, daha uygunu var mı? Evet, bilgisayarın aynısı. Burada on bir bin liraya Teknorya Bilişim yüzde yüz puanı var. Buradan da beş yıldız almış. O zaman bu siteyi eledik. Bu site kaldı. Hatta şöyle bir kopyalayalım bunu. Koyalım en düşük fiyat. Trendyol. Trendyol'a bakalım. Trendyol'da da on bir bin T L. Trendyol'un elektronik laptop bakalım. En düşük fiyat. Bak bu bilgisayarın bu fiyat bandında ne işi var? Bak burada on bir otuz beş G yedi satılırken içinde ekran kartı yokken bu bilgisayar on bir bin dört yüz H artı G T X bin altı yüz elliyi satıyor. Yani indirim harika ama Monster'dan o kadar çok nefret duyuyorum ki hani arkadaşlarımdan duyuyorum bunu. Yani Monster'dan çevremde alan var. Birçok kişi memnun değil. Sadece benim çevrem değil. Şikayetlerin fazla olduğu bir marka. Hiç yorum yazılmamış. Yani bu bilgisayar şu an bayağı uygun fiyatlı. yüz kırk dört hertz ekranı var. on bir bin dört yüz H var içinde. bin altı yüz ellisi var. on bin sekiz yüz lira. Yani şu anki satış fiyatlarına nazaran karşılaştırdığımız zaman bu bilgisayar şu anda uygun fiyatlı. Yani bazı arkadaşlar diyor nasıl on bin lirayı ucuz görüyorsun, işte on bin lira ucuz mu falan diyorlar. Ama zaten bu olayın parayla bir ilgisi yok ki. Piyasadaki değeriyle bir ilgisi var arkadaşlar. Şimdi ben bir bilgisayarı piyasa fiyatı üç bin dört binde dolanırken beş bine satarsam beş bin pahalı olur. Ama on bin liraya satılan bilgisayarı ben altı bine yedi bine satarsam ucuz olur. Yani bu tamamen piyasayla alakalı. Ucuzluk pahalılık tamamen bununla alakalı. Şimdi ben bir bilgisayarı yirmi bin liradan satılan bir bilgisayarı on beş bin liraya koysam herkes alır o bilgisayarı. Neden almasın? Ucuz diye alır. Ama on beş bin lira gerçekte ucuz mu? Şu anda on beş bin lira verseniz ucuz mu? Ucuz değil tabii ki de. on beş bin lira nereden baksan beş aylık asgari ücret. Ama yirmi bin liralık bir laptopa göre on beş bin lira ucuz. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum ama bazı arkadaşlar anlamıyor. Yani biz ucuzluk pahalılık derken burada piyasaya göre söylüyoruz. Şu anda bu bilgisayar, yani yanındaki bilgisayara bakar mısın? Yanındaki bilgisayarın ekran kartı yok. dört çekirdekli işlemcisi var. on bin sekiz yüz otuz dört lira. Bunun ekran kartı var. dört gigabayt ekran kartı var. İşlemcisi altı çekirdekli bir işlemci ve aynı fiyat neredeyse. beş lira fark var arada. Yani piyasaya göre bu bilgisayar bayağı uygun. Hem rekabetçi olarak hem de <clears throat> Story ve ağır grafikli oyunlar için. İkisinde de sizi üzmeyecek bir bilgisayar. yüz kırk dört hertz paneli var. Soğutma işini geçtim bile. Soğutma işini yani böyle bir bilgisayarı bu fiyata alıyorsan soğutmayı da halledersin. Monster'daki şikayetler fazla işte. Yani sebeplerini çok fazla bilmiyorum ama yani benim gözlemlediğim ne var? Bir tane bilgisayarda işlemcinin gereken performansı vermediğini görmüştüm. Yani işlemci resmen kendini bir kilide vurmuş gibiydi. Pek fazla ısınmasın diye. Bilgisayarın ekran kartı işlemcisi çok iyi olmasına rağmen RAM'i de, RAM'i de on altı idi zaten. LoL'de bile düşük F P S veriyordu. Yani ölü piksel çıkabiliyor, işte işlemcisinde sorun çıkabiliyor, fanlarında sorun çıkabiliyor. Hemen, hemen arızalanabilecek bir. Tamam, ben duyduğum şikayetlerden söylüyorum. Bunu almakta tabii ki özgürsünüz. Ben burada markayı kötülemiyorum ama sizi de düşünüyorum. Şimdi bu bilgisayarı alacak olan bir sürü insan vardır illaki. Garanti hizmetlerini tam bilmiyorum. Tabii ki de garantiye yollarsanız tabii ki de sizle ilgilenecekler. Bir yirmi gün falan beklemek zorunda kalacaksınız her garanti sisteminde, servisinde olduğu gibi. İlk aldığınızda bir problem çıkmazsa, yani bilgisayar size sapasağlam geldiyse arkadaşlar, ileride de sorun çıkmayacağını ben düşünüyorum. Ama bilgisayar hatalı ya da arızalı geldiği zaman hiç beklemeden, hatta hatalı arızalı gelip gelmediğini bir kontrol edin. Bilgisayar geldiğinde iyice bir her yerine bir bakın. Bütün yuvalar çalışıyor mu? İşte ölü piksel var mı? Oyunlardaki performansı nasıl? Bunları bir test edin. Bu bilgisayarı almayın demiyorum. Bütün bu testleri yapmanız lazım. Testlerden sonra bir sorun gördüyseniz hemen yolluyorsunuz garantiye. Dediğim gibi en çok şikayet alınan markalardan birisi. Ya bu önlemleri aldığınız takdirde bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Garantiye verdiğiniz zaman zaten garantide çözerler. Ne sıkıntısı varsa çözebilirler. on bin sekiz yüz yirmi dokuz liraya bunu da böyle koyduk. Bu fiyata yakın bir bilgisayar daha bulursak bunu direkt eleyeceğiz. Burada da on bir bin dört yüz liradan satılmış. Aspire bin altı yüz elli Ti. Bunlar hep aynı zaten. Ryzen beş, Ryzen yedi beş bin sekiz yüz H demiş. Ya zaten beş bin altı yüz H iyi besliyor zaten. beş bin sekiz yüz H'e fazla olur. beş bin altı yüz H zaten bin altı yüz elliyi rahatlıkla besleyebiliyor. Tamam, N on bire bakalım bir de. on bin üç yüz H G T X bin altı yüz elli. Biz en son ne baktık? on bir bin dört yüz H baktık değil mi? Evet. on bir bin dört yüz H bin altı yüz elli. on bin iki yüz H bin altı yüz elli Ti var. on bin iki yüz H'a üç bin elli var. R T X üç bin elli güzel. i beş on bin iki yüz H yetersiz gibi olabilir. Yetmeyebilir. Bazı oyunlarda darboğaz problemi çıkarabilir. Ama genel olarak laptopun kalitesi zaten bayağı iyi. Ekran hertzine bakalım bir. yüz yirmi hertzlik bir ekranla R T X üç bin elli var. i beş on bin iki yüz H var. Şimdi zaten yüz yirmi F P S rahatlıkla görebilirsiniz. Rekabetçi oyunlarda zaten yüz yirmi F P S kesinlikle verecek. Onun dışında R T X üç bin elli ile grafik ağırlıklı oyunlarda bin altı yüz elliye göre bir tık daha öndesiniz. Bir tık daha yüksek F P S verecek. R T X üç bin ellili bilgisayar olarak bunu bırakacağım. Şöyle üçüncü bilgisayarımız. Şimdi onun dışında şöyle on iki bin lira üstüne bakalım. Sadece işlemcili ekran kartsız bilgisayarlar var ya. Evet, bu önerdiğim bilgisayarlar herhalde Yarın falan bayağı bir artacak fiyatları. Yani şunlara bakacak olursak bunlar mesela erken güncellenmiş. Bunların fiyatları bayağı erkenden güncellenmiş. Ama o önerdiğim bilgisayarların fiyatları kesinlikle yukarılara çıkacak arkadaşlar. Bak mesela M X üç yüz otuzlu bilgisayar on iki bin yüz yetmiş iki lira diyor. Bak şuna bakar mısın? Çöp ya. Piyasaya göre o fiyat çöp. O fiyata verilmez. dokuz bin lira, yedi, hatta sekiz bin lira civarında falan verilmesi lazım o bilgisayarın. Şimdi bir de uygun bütçeli bilgisayara bakalım. Mesela bu bilgisayar şu anda yedi bin dokuz yüz lira. Zaten bakmıştık buna. Bu bilgisayarla zaten altmış F P S alabilirsiniz dedim. altmış hertz ekranı var zaten. RAM'leri nasıl ona bakalım. on altı gigabayt RAM desteği var. Ama RAM desteğiyle bitmiyor bu iş. RAM slotlarına bakmamız lazım. Bellek yuvası bir diyor. Bir tane yuvası var arkadaşlar. O da sekiz. Yükseltme yapamazsınız. Zaten yükseltme yapmana gerek kalmaz diye düşünüyorum. Çünkü bu bilgisayarda aynı anda arka planda çok fazla şey yapamazsınız. İşlemcisi dört çekirdekli zaten. Yani RAM'le yapabilseniz bile işlemci izin vermeyecek zaten. RAM'i on altı yapsanız bile işlemci kafayı yiyecek. Şimdi bunun muadili ne var? Bu, bunun ekran kartı kaç gigabayt? iki gigabayt, doğru mu? Şimdi ben Akakçe'den buna bakacağım. iki gigabayt ekran kartlı modellere bakacağım. Lenovo IdeaPad i üç on bin yüz on U iki gigabayt M X yüz otuz. Yine i üç on bin yüz on U. i üç on bin yüz on U yedi bin beş yüz lira. M X yüz otuzla beraber. Burada on otuz beş G bir var. M X yüz otuzla beraber satılmış. yedi bin dokuz yüz lira. Aynı şekilde on otuz beş G bir M X yüz otuz sekiz bin yüz lira diyor. Mesela bu sitede sekiz bin yüz elli dokuz lira diyor en ucuz fiyat. Ama hepsi burada anlık bir indirim yaparak yedi bin dokuz yüz liraya bu bilgisayarı veriyor arkadaşlar. Bu bilgisayar zaten şu anda en uygunu. En uygun fiyatlı bu var. Diğerleriyle karşılaştırdığımızda, tekrar söylüyorum. Diğerleriyle karşılaştırdığımız zaman en uygunu bu var. yedi bin dokuz yüz T L'ye bu. altmış F P S alabileceğiniz bilgisayar. Rekabetçi oyunlarda sadece, diğer oyunları zaten doğru düzgün oynatamayacak. Ta-, ama bu bunda eski oyunları yine oynarsınız. Call of Duty gibi. Yani Call of Duty'nin eski serilerini oynarsınız. İşte Max Payne falan. İşte böyle story'li eski, eski zamanların story oyunlarını rahatlıkla oynayabilirsiniz. Ama yüksek grafik isteyen oyunları oynayamayacaksınız. H P Victus'a gelelim. Bunun ekranı altmış hertz, işlemcisi gayet güzel. Ekran kartı da güzel. Burada sadece tek eksiğimiz ekranımız. Ekranımız yüz kırk dört hertz olsaydı güzel bir rekabetçi bilgisayar olabilirdi. Bunda da altmış F P S'in üstüne çıkamayacak. Yani altmış F P S'in üstüne çıkmanıza rağmen altmış F P S'miş gibi oynayacaksınız. Sık sık rekabetçi oyunlar oynayan arkadaşlar bunu almasın. Diğer oyunlar için önerilir. Ee, ayrıyeten bu bilgisayarda dört gigabayt ekran kartı sayesinde işlemcisi de zaten güçlü. Bu bilgisayarda ayrıyeten iş odaklı kullanabilirsiniz. İş odaklı bir bilgisayar da olabilir. Ekranı altmış hertz olduğu için zaten oyunla falan uğraşmıyorum falan diyorsanız bu bilgisayar iş odaklı da olabilir. I P S ekranı var diye hatırlıyorum.
I P S ekranında iş odaklı olmasında artı bir nitelik. Evet, I P S ekranımız var. I P S ekran bildiğiniz gibi en kaliteli ekranlardan. Bu bilgisayarı iş odaklı da alabilirsiniz. Geldik bu bilgisayara. Bu bilgisayarda fiyatına göre çok uygun bir bilgisayar. Ama dediğim gibi, söylediğim gibi söylediklerimin arkasındayım. Geldiğinde iyice bir kontrolden, testten geçirin. Geçirmeden kullanmayın. Yani bir şey varsa onu acilen bulun. Bulduktan sonra gerekeni yaptırın. Çünkü iş uzarsa, eğer kullandığınız halde kullandıktan sonra mesela iki hafta, üç hafta, dört hafta geçtikten sonra fark edersiniz. Bir sıkıntı, bir sorun fark edersiniz. Çok geç olabilir. Onu söyleyeyim size. İade şansınızı kaçırırsınız tamamen. Bu bilgisayara geldik. Bu bilgisayarda R T X üç bin elli var. Yine fiyatı uygun bir bilgisayar. i beş on bin iki yüz H var. yüz yirmi hertz ekranı var. yüz yirmi hertz ile rekabetçi oyunlarda yine bir şansınız var. yüz yirmi hertz güzel bir yüz yirmi F P S rahatlıkla devirebileceksiniz zaten. Burada dört tane bilgisayar önerebildik. Video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Be- beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın.